Selamünaleyküm cümleten kuşçu tayfası. Arkadaşlar şu an tavukları çekiyorum. Birazdan dama çıkacağım. Şöyle tanıtayım. Kümeslerimiz filan. Ufak yani bak. Ne yapıyorsun Eymen? Tavukları mı kovalayın? Ne geldi lan?
Aldım.
Arkadaşlar güvercin yakaladı. Galiba yetişemedik ama olabilir. Ne yakaladın?
Beyaz kırma.
Arkadaşlar bir tane kaçak yakaladık.
Güzel bir kırma valla.
Sahibi kimse, numara var mı ayağında?
Kanadı yeni açılmış. Yok, üç tane boncuk var.
Üç tane boncuk var.
Kırmamız da güzel bir şey ya.
Kiminse hayırlı olsun biz arkadaşlar.
Aynen.
Sahibine veririk ama.
Kuşlar açtı bak aşağı baktım öyle gidiyor. Baktım geldi geldi fırtına koymadım, geldi kendi kendine indi ya, hemen aldım.
Allah Allah.
Evet.
Kaçağı yakaladın yani.
Hemen.
Arkadaşlar bir de bu arada güvercinlerin altına tavuk yumurtası sürdük. Çıkarsa iyi olur.
Arkadaşlar bir de dün bir tane taklacı tuttum.
Allah Allah.
Sana söylememiştim.
Söylemedin mi?
Yok.
Niye? Öpçü bulavum. Daha çadırları açmadın mı?
Görüyorsun arkadaşlar. Taklacımız da güzel bir taklacı. Gör.
Dün mü yakaladın sen bunu?
Aynen.
Allah Allah.
Bugün bu, bugün o.
Allah Allah.
Çok halisti baktım geldi geldi buraya düştü.
Yeni kuşlarımız var mı? Yeni kuşlarımız.
Var var. Olmaz mı?
Nelerimiz var?
Aynen neynemiz var. Bir çift bir kırmamız var. Maşallah.
Allah Allah. Kırmalara bak arkadaşlar. Parlıyor ya. Böyle bir kırma yok.
Markalı markalı. Orijinal.
Bu arada arkadaşlar halka yaptırdık. Namusundan değerliyse arama diye bir halka yaptık arkadaşlar. Vallahi yakalasalar da
Burada da kendi kendine girmişler dolaba. Sen herhalde çalışmamışsın yanlışlıkla.
yo ben onları çitletmeye arkadaşlar bu geçen getirdiğimiz kuş işte çitletmeye çalıştık, çitlettik. Şimdi çanları da açmadın değil mi? Onları bırak onu.
Şunun adını bir bakayım.
Bir bantla onu. Kimin kuşuysa
Arasın.
arasına arkadaşlar videoyu çekiyor. Sahipleri arasın diye.
İnşallah Özgür buna sahip çıkmaz. Ha kuşa sahip çıkıyor.
Onunsa da gelip alsın.
Aynen. Ama onda böyle bir kırma uçmaz.
Görürsünüz arkadaşlar. Sen şu yerleri dolapla. Su verdin mi?
Yerlere su verdim.
Verdim mi? Dolapla.
Geç oğlum.
Arkadaşlar sakarımızı görüyorsun, damızlıklarımız işte. Hepsi uçuyor arkadaşlar. Güzel bir dolapla.
Yerlerine kat. Onun dişini de kat. Arkadaşlar kuşlar işte hep örselinden dolayı. Kuşları biraz bayağı bir azalttık. Sakat abla yerine kat. Çandırları da aç. Su yeni değil mi? Arkadaşlar çandırlarımız maşallah çoğalmış biraz. Şimdi göreceksiniz. O acemi kuş burada var arkadaşlar. Taklacıların hepsini gönderdik arkadaşlar. Yerinde durmaklarından dolayı.
Taklacının kanadını sen mi açtın abi?
He.
Uçurdun.
Uçmayı bilmiyor. Kandırdılar bizi. Arkadaşlar biraz kuşlarımız çoğalmış. Hep aynalı, hep aynalı. Boklarını sil. Millet demesin pis damları var. Arkadaşlar çit olmuş.
Adını verim hayvanlar.
Beyazlar çit olmuş. Şuraların hepsi kuşçudur. Her taraf kuşçu bizim burada. Bakın merkez camisi de ta nerede? Belki yaklaştırayım size özel. Bakın belki görüyorsunuz arkadaşlar. Çok uzakta bakın. Altı minaresi gözüküyor. Kuşçu tayfası. Arkadaşlar bir şey rica edeceğim sizden. Arkadaşlar siz beğeniyorsunuz. Yorum atın arkadaşlar. Yorum atmakta üşenmeyin. Biraz yoruma moruma şeye meye biraz çökün. Yani bir takip etmeye üşenmeyin. Bildirimlerinizi açın. Bir yorum atacaksınız. Başka bir şey yok yani. Tut. Size çürük nasıl yemek verilir taktiği vereceğim arkadaşlar. Çürüklerimiz hep aç. Şöyle. Kırmızı. Bak şöyle.
Cülümüze yemeği verdik.
Bu doydu. Şöyle. Şöyle. Öbür cülüğümüze de yemek verelim.
Suyu fazla verelim ki
Usanmasınlar.
susamasın. Bu tamamdır. Burada bir kuşumuz da var.
O da babuş.
Şöyle.
Safi herhalde vermiş.
Şöyle. Dışarıyı göster.
Hala hala hala. Babuş kalkmış. Geç. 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 Geç.
Düşmesin. Bak bu ufak çocuklar böyle büyümüş. Gel buraya, kaçma benden. Gel buraya. Arkadaşlar kaçıyor. Şerefsiz. Gel buraya. Arkadaşlar böyle görüyorsunuz. Şöyle. Bu ufak çocukluğumuz böyle büyümüş. Sen şu kuşları çek yavaş yavaş. Ben öbürlerine yerlerini yapayım. Şöyle kuşlarımız da var. Yemek veriyoruz.
Tuttuğumu sıkılma. Yine kalkmaya kalkmaya çalışıyor şaka. Nasıl kalkayan? Kalkmayı unut.
Acemi olduğu için kalkmaya çalış, kalkmaya çalışıyorsan neden iniyorsun?
Aynen.
Neden? Kimse demesin cimrilik yapıyorsun. Darımız var, tohumumuz var. Veriyoruz yani. Cimrilik yok. Yavrulara biraz kussunlar.